La çok deli abi. <laughs>
Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Samet'le eskileri anıyoruz, geziyoruz.
Ne yapıyoruz arkadaşlar? Tabii efendim, nohut tarlası, nohutlara girdim.
Harbi la. Keşke nohut ekseler seneye la.
Aynen be. Harbi la. Anasını satayım.
Ama böyle şehir gibi bir yere nohut ekilmez.
Vallahi mi?
Bizim insanımız saygısız. Mesela biz de saygısızlık yapıyoruz. Gidiyoruz yiyoruz.
Ama çok yani ne yapayım?
Yani adam %100 verim alamıyor. %30'unu insanlar yiyor zaten burada.
Ana harbi la.
Arkadaşlar şurada da bu bina bizim çocukluk travmamız.
Ama
Bu binada çok güzel erik ağaçları var.
aynen. Biz buraya bir dalıyorduk.
Erik ağacı, kiraz ağaçları vardı. Biz küçükken buraya dalıyorduk.
Evet.
O zamanlar Samet'le biz tanışmıyorduk da biz de dalıyorduk. Samet Gil de dalıyordu.
Aynen onlar da dalıyor. Aynen.
Bir kere burada o zamanlar tabii şurada gördüğünüz binaların hiçbiri yok. Hastane bile yok burada.
Harbi la.
Şu yolun ortasında gördüğünüz bina yok. Yol burasıydı.
He la harbi la şaka.
Şurası yoktu arkadaşlar. Şu bina yoktu. Yol buradan devam ediyordu böyle.
Oğlum he aynen.
Hatırladın değil mi?
Evet.
Yol buradan devam ediyordu arkadaşlar.
Yıl bile olmadı la, 2 yıl önce falandır en baba. Öyle 3 yıl.
Vallahi. Neyse arkadaşlar biz buraya dalıyorduk. Adam dalmayın falan diyordu. Gelin güzelce isteyin ben size vereyim diyordu.
Evet öyle diyordu. Aynen.
Gidiyorduk arkadaşlar, istiyorduk. Adam çürüklerini veriyordu bize.
He kendileri çürükler.
Biz de taze taze dalından <laughs> yemek varken niye çürüklerini alalım dedi ya arkadaşlar.
<laughs> Adam gidiyordu bir daha.
Bir de alıyorduk.
<laughs>
Adam bir kere Kur'an çarpsın bize pompalı çekti. Allah belamı versin bak.
Arkadaşlar bıçakla çekiyor. Adam deli arkadaşlar, yaşlı. 70-80 yaşında.
Arkadaşlar ben telefonu sıfırladım. Telefon şu an kendini sıfır sanıyor.
Harbi la.
Samet'in neyim ne biçim çekiyor arkadaşlar şu anda.
0 oğlu 0 çünkü kamerası çünkü.
<laughs> Sıfır oğlu sıfır. Bizim kanalımızın lafları ne Samet?
<laughs>
Sıfır oğlu sıfır.
0 oğlu 0 ayar.
Ayar oğlu ayar.
Aynen. Arkadaşlar telefon kötü değil bu arada. Gerçekten. Sıfırları
Yani alanı dolu olduğu için telefon yani illaki kasacak.
her telefon iPhone 15 bile aynısını ya. Çünkü alan dolu.
Abim iPhone 13 Pro Max almış la.
Vallahi de 11 kullanıyordu, ne oldu?
Vallahi la. 11'i satmış 13 Pro Max. Yok küçük. Küçük olunca Max olmuyor değil mi?
Evet. Ya 13'tür Pro.
iPhone 13 Pro almış.
Pro'larda az.
La var ya, iPhone 11 ne yaptın dedi. Keşke bana verseydi iPhone 11. O iPhone 11'e 15'e satmış.
Vallahi de. Yemin et.
Öbürünü 28'e mi 29'a mı ne almış?
Vallahi de.
Vallahi.
11 13 ne? Oğlum 13 iyi mi Baran? Baran diyordu.
13 paran mı?
<laughs> Baran dilde de var diyor, ondan alışmışım.
He.
13 Pro vardı Baran'da gibi. İyi mi ki? Bence iyi değil de.
Bilmiyorum, hiç elime almadım. Telefon da çok akıcı, çok güzeldi ya.
Vallahi de 15 çıktı oğlum, 15 Pro Max. O telefona cidden akıcı mı diyorsun?
Bilmiyorum da benim hoşuma çok güzel gidiyor ya.
Benim telefondan yaşlı o telefon. Benim telefon çıkalı.
Yaşlı da kalite var, marka var, araba var, arabacı var. Ya.
Vay. Köküş kadar diyor. Daha bu senenin telefonu benimki mesela arkadaşlar.
Bisiklet var, bisikletçi var.
Vallahi de aga be.
Ayar.
<laughs> Mesela abi setçilerin kralı Muhammed Baba'dır.
Adam, adam, çiçek, çiçek.
Kralını alıyor ya, kralını.
YouTube'un kralı da kim arkadaşlar? Tabii de Samet Şahin.
<laughs> Muhammed Baba sayesinde arkadaşlar. O bizi tanıttı, bize yardım etti, bir şey yaptı.
Tofaş'ın CMS 40'lar yakıyor.
<laughs> Kartal. Arkadaşlar bura ne ya? Bura var ya.
Başlıyor.
Hela ne biçim yerler açıldı arkadaşlar, buralar var ya. Zamanında buradan geçiyorduk, tarlaydı buralar.
Hela. Köpekler falan vardı.
Daha buranın asfaltı atılmadı dedi, biz bisikletlerle geziyorduk buralardan.
Köpeği ezet yapmışlar şuradaydı. <laughs>
Oy benim işte abi. Hayalim olan arabalar niye önüme çıkıyor ya? 46 hayalim değil de.
Ne hayalin değil.
Nimet nimet de seçilmez yani. Benim hayalim 36.
Oha.
Ama 46 da yenir ya.
36'dan 46'yı beğenmiyor. <laughs> Değil mi? Niye 36 sevgim var ya? Neden?
Arkadaşlar niye E36 sevgim var? Babamın küçükken E36'sı vardı.
<laughs>
Orijinal M3 motordu.
M3 olsa ne olacak? Oğlum hepsi yaşlı araba.
M3 olsa ne olacak? Biri 150 beygirse biri 500 beygir olacak.
Oha, aradaki ne fark var ya.
<laughs> Aradaki farka bak.
<laughs> Yani
Tam bilmiyorum da arkadaşlar 340 beygir miydi neydi araba işte. Orijinal M3'tü ya.
300 bin değildir la.
Abim çok sürdü o arabayı. Babam çok sürdü. Babamın deli yap zamanlar. 27 yaşındaydı babam o zamanlar.
Vallahi de.
Demeyin arkadaşlar, benim abim var. 4 kardeşiz biz. Baba annem gibi çok küçükken evlenmişler.
Abi.
Babam 16 yaşında evlenmiş. Annem 13 yaşında evlenmiş. Yani olay siz düşünün. Babamla abim kanka gibi geziyorlardı.
Vay amına. <laughs> Vallahi.
Hele arkadaşlar babam bir kere beni kucağına oturtturdu BMW'ye.
He. He.
O zamanlar tabii kilolu değiliz. Oturabiliyoruz.
<laughs> Oturabiliyoruz kilolu.
Neyse.
Sen de değilsin abi.
Tabii buralar yok arkadaşlar. Buranın A'sı B'si yok.
Nasıl yok ya? Olur.
Sadece bizim şu yukarıdan bir yol çıkıyor. Şantiye gidiyor orası.
Ee.
Burası yok yani.
Şaka gibi ya. Öyle bir anlatıyor ki Muhammed.
Neyse arkadaşlar tam bizim kapının önünden çıktık.
Evet.
Babam birden ikiye çekti. İkide debriyaj bir tokatladı. Allah çarpsın diyorum. Kur'an çarpsın. Yanımızda Ensar da var. Ensar da sandıktan çıkmış.
<laughs>
Ensar debriyaj tokatlayınca yanlayınca arabanın içine düştü.
Ananı avradını.
Ağlamaya başladı. Ondan sonra babam kucağına aldı Ensar'ı. <laughs> Bir tur da öyle yanladılar arkadaşlar.
Ana.
Bir tur attık geldik şöyle. Babam belediyedeki arkadaşlarına hava atmaya gitti. O zaman iki tane arabamız vardı.
Vallahi. Hiç korkmuyor muydun Mami kız yapınca?
Bir Ford Courier vardı, bir de E36 vardı la.
Vallahi de. Baba sen daha 36 diyorsun.
Vallahi la.
Ne arabalar var.
Ne arabalar var da benim hayalim işte oradan. Ben hiç süremedim ya.
Ferrari var. O arabaları övsen haklısın.
Yok araba.
Ama bak şimdi eski araba översen garip geliyor.
Eski araba översen garip geliyor da.
E36 diyor oğlum, kaç yılın arabası.
Yaşanmışlık var diyelim Samet'ciğim.
He, anınız var aynı yani, aynen.
He, anı var, yaşanmışlık var ama hani ben Ferrari'yi hayal bile etsem alamayız. Ama E36'yı hayal etsem bir alırsın, çalışırsan alırsın onu.
Oğlum kaç ya her türlü arıyorsun 300'e 400'e.
300, 400 ne 400'e ya en iyisini en kralını alırsın la.
Nasıl la?
Onlar 300-350 milyar la, onlar çok bir şey değil ki.
Nasıl 300-350 ya?
Sizin Şahin bile 300 eder la şimdi.
Amına nasıl oluyor la o zaman?
Ama arkadaşlar Şahin niye 300 eder diye sormayın.
Aynen.
Yani hatası boyası Şahin S.
Muhammed bindi.
Ben bindim.
Yakında da sürecek birkaç güne.
Emre abi bindirirse süreriz.
<laughs> Verir oğlum, vallahi verir.
<laughs>
Muhammed nasıl sürecek çok merak ediyorum. Sesi de bir daha açalım bir
Hele şuradan Emre abi beni bir gezdirdi arkadaşlar. Kalbim duracaktı artık. Ne biçim sesi var arabanın.
Sen CG ah be. İlk sen CG bindiğin günler neydi la?
Samet bana CG sürmeyi öğretti.
Ananı satayım.
Vay anasını vay. Buralar harbiden o zamanlar gerçekten buralar Buranın asfaltı atıldı hastane yolunun. Karşı tarafın asfaltı atılmadıydı o zamanlar.
Muhammed eczaneye gittiydi, bir yapıştırdı. Arkada ilk defa bindi. İlk defa CG'ye bindi la.
Bebe ne yapıyor lan? Bebeğe bak hele lan ne sürüyor.
Muhammed'e bak, ilk defa CG'ye bindi la. Yok arkadaşlar. Gaza bir koydum, Muhammed bir korkuyor. <laughs> Ay ilk CG'ye bindi, anlayın ya.
Arkadaşlar ben CG ilk defa biniyorum. Bak CG ilk defa binmiyorum. Anam kaza olacak lan.
Harbi la.
Motosiklet diye bir aleti ilk defa oturuyorum ya. Bak sürmüyorum ilk defa.
Yani CG değil, hiç motor. Motor bile bilmem.
Arka koltuğuna oturmayı bile bilmiyorum. Tutunmayı bile bilmiyorum.
Aynen.
Ayağımı egzoza basmışım zaten.
<laughs> Aga be.
Ayağımı yaktıydım o gün. Neyse bindim. Lan Samet vallahi diyorum arkadaşlar, yalan söylesem Allah belamı versin. Lan bir basıyor köpek gibi. Ben bisikleti kenara koydum tabi.
<laughs> Oğlum çarpacak da işte korkmadık la.
Bisikleti koydurtturdu bana kenara. Ondan sonra koydum bisikleti kenara. Babam asaydı, babama ilaç almaya gidiyorum. Lan bir yaptı, iki yaptı, üç yaptı lan artık dedim. Dönemeç vardı. Dönemeç de biraz yavaşladı, ikiye çekti. Oradan da dönüyor. Hayvan gibi yatıyor yere.
<laughs>
La dedim şuna bir dedim şaplığa vurayım da dedim. İkimiz dedim motordan devrilelim dedim.
Onu yapacağım bizim için.
<laughs> En azından ölürsek dedik beraber ölek.
Harbi la.
Yoksa ben düşeceğim. Birden ikiye bir taktı, benim götümün yarısı dışarıya çıktı zaten.
Bir de ilk binişi.
İlk binişim oturmayı da bilmiyorum. Hak ver bana şimdi.
Oğlum harbi la.
Şimdi olsa korkmam da fazla.
Şimdi sürüyor.
Aa motorcu karşıdan karşıya geçti la.
Vallahi de.
Vallahi la.
Muhammed, CG nasıl bir motordur?
10 numara 5 yıldız.
Şöyle uzatacağın yaz ne olacak? Şu atleti şeyleri giyeceğim böyle.
Atlet.
<laughs> Aynen.
<laughs> CG'nin hakkı atlet değil mi abi? <laughs>
Ondan sonra bize de böyle keskin bir şey mod ya da şu şey.
CG vlog ne zaman geliyor?
He?
CG vlog ne zaman geliyor?
O istediğin zaman.
<laughs> Lan Sami.
<laughs> Bir de eşofmanla giyeceğim böyle.
Dur la.
<laughs> Onu bizim Muhammed'le yan yana çarpışıyor.
Çarpıştık.
Arkadaşlar CG anıları da var.
Bunun arka lastiği değiştireceğiz arkadaşlar ya.
Vallahi de
Bunun lastikleri salkon lastik takacağız. Şurada videoyu bitirelim. Şuraya çekelim makinaları.
2020 model CG anıları da var 2020.
Samet'la şimdi sıfır Küba CG videosu çekiyorsun ya. Sıfır değil o bisiklet. O motor artık 4 yıllık. Boru değil, 4 yıl oldu sen o motoru alalı. Artık
3 yıl ana 2020'de ananı satayım. 4 yıla mı giriyor?
4 yıla girdi.
Hayır.
Samet'in CG artık 4 yaşında. NG 650'si artık 11 yaşında.
Oo çok büyük.
Arkadaşlar biz bunu kaç, 2013 müydü lan?
Aynen. Sen baktın 2013 mi? 2013 mi ne model?
2013'tü lan herhalde.
13 diye biliyor.
2011 miydi lan?
Harbi la kaç model? 13.
Öyle bir şeydi arkadaşlar. 2013 mü 2011 mi?
Aynen öyle bir şey. Ama
Benim Hector, benim Nova da 2018'mişti. Ben onu da 2020 neyim sanıyordum oğlum.
ananı satayım. Vallahi de. Bu.
2018'mişti o da. Bu yeni la, bu daha geçen senenin.
Vallahi de.
2020 ananı sen, bu da 2022 la, bu da 2 sene olmuş la.
Ne diyorsun lan?
Oğlum yılları karıştırıyoruz artık la.
Vallahi ya Mami ya.
Belli arkadaşlar yani sıfır oldu nereden belli? Barkodu dahi duruyor yani şurada.
Diyorsun. Kaç ay oldu sen yalalı? Daha 5 ay oldu.
Vallahi la.
Mehmet abi.
Şu kollarında bir yerde, şurada bir yerde yazıyor da.
Aynen benimki kollarına yazıyordu.
Vallahi yazıyor da arkadaşlar, şimdi kim bulacak oradaki yazıları?
Aynen biz bayağı aradık bulamadık videoya. Arkadaşlar yani NG650 ayrı bir şey ya.
Öyle arkadaşlar, ayrı bir şey NG 650.
Mami bunu satmaya kıyamıyor arkadaşlar.
Çamurluğu yamuk da olsa.
Mami bunu satmaya gerçekten kıyamıyor.
Arkadaşlar çamurluğumuz yamuk diye oradan yorumlarda yazıyorsunuz bazen arkadaşlar. Bu çamurluğun yaşanmışlığı, hatırası var.
Aynen. Aa harbi la.
Biz bu ayaklığı değiştirmeyi bilmiyoruz mu? Bizim bisikletlerden 30-40 tane ayaklık var. Biz bunları değiştirmeyi bilmiyoruz mu arkadaşlar?
Harbi ya. Doğru diyor arkadaşlar.
Bunların yaşanmışlıkları, hatıraları var.
Oğlum 7 yıllık lan o.
Samet bu bisikleti 1,5 milyara bile satmak istedi.
Nerede olsa.
Ben sattırmadım. O yüzden çok 3 kere 4 kere kavga ettik biz o yüzden.
Gerçekten arkadaş.
Hatta en son kavga ettiğimizde çok ağır ağır kavga ettik.
Vallahi doğru diyor. Aynen. Evet bu sefer harbi ağır ettik.
Olaylar karıştıydı. Gene dedim ki la dedim Samet babasız olmuyor dedim ya.
Adam gibi kesinlikle. Arkadaşlar cidden satmaya ben kaç lira bayağı düşürdük Mami'ni.
Vallahi.
Mami diyor satma diyor.
Şuradan bir ekran.
Ama Mami de yani 4 yıl 5 yılda biliyorum artık cidden baba ya.
Oğlum başka al, başka başka.
Balık kasıyor böyle hayvan gibi bisiklet. Tamam. Yani bu bisikleti 6-7 milyon da vermek istemiyorum.
Yani.
Sıfır da almak istemiyorum 29.
Ya 29 jant bisikletin jantları sağlam değil ya.
Değil mi? Bana 3 gün sonra bir daha kırılır bir şey olur.
Al en baba 27,5.
27,5. En baba.
En baba.
26 alsın.
26 en kalitelisi, en iyisi.
Değil mi? 29 niye hemen kırılıyor ya?
Ya 29'un jantları iyi değil.
Ben
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Zaten video 11 dakika olmuş. Size yani 2 tane bugün 30 dakikalık video çektik.
Oo. Onun satayım harbi lan.
Bir tanesini Köküş Karagey, iki tanesini Köküş Gamer atacağım. Aynı gün izleyin hepsini. O zaman Allah'a emanet olun. Bay bay.